Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim, yeniden bir videomuza hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte tekrardan son video aslında bu. Test serverındayız. 75 level bir mage'imize giriş yapalım. Başlıktan da gördüğünüz gibi magelerle ilgili en iyi staff hangisi, hangisini taktığımız zaman daha iyi damage atacağız, hangisini takmak mantıklı veya benim özellikle en çok merak ettiğim artı 8 Imperial set ile artı 8 Leather set arasındaki o damage ve defans can farkı nasıl olacak, nasıl olmayacak, sizlerle birlikte onları görmüş olacağız efendim. Burası test serverı. Biliyorsunuz ki turnuvadan dolayı ponçik pinçik vurduk, kırdık, bir şeyler yapmaya çalıştık, ettik diyelim. Mage ile ilgili zaten her türlü staffımız vesaire mevcut. Luna Fire üzerinden gideceğim. Ice Lightning falan denemeyeceğim, haberiniz olsun. Razu'nun staffı da mevcut zaten, en baba staff mı diyelim ya da ne diyelim ya da en pahalı olacak olan staff mı, daha Avrat serverında yok bildiğim kadarıyla. Onun dışında geri kalan her şeyimiz var. Benim için Mage olarak ben standart, hani böyle fiyat performans denilebilecek şekilde takıları vesaire ayarladım. Artı 8 Heavy Leather setimiz var, MP basılı. Elime Branch 8 aldım ama normalde Blaze 7 takabilirsiniz. Pazardan 70M, 60M, 80M artık kaça bulursan. Artı Magus set abi. Bence yani bu benim fikrim tamamen. Mage oynayan herkesin ki fikri farklıdır vesairedir. Rise Online'da böyle fiyat performans hem ayakta kalacak hem de vurabilecek bir char için abi. Magus seti tercih ederim. Çünkü vermiş olduğu 80 can ve Fire Resistance 20 çok önemli. Kesinlikle Fire Resistance Belt takıyorsunuz abi. 50 Fire Resist veriyor. Artı Chaos Earring, Chaos Ring. Yani şurada en pahalı itemimiz Chaos Earring, Chaos Ring olacak. İki parça. Tabii gönül ister ki 5 parça Chaos'u takın abi. Çünkü bunların tanesi zaten 10 fire damage verdiği için her biri 4 tanesi 40 fire damage yapmış oluyor ama dediğim gibi fiyat performans minimum ne alınabilir, en kötü nasıl olmalı, nasıl olmamalı, char dediğim bence böyle olmalı. En hani böyle hem PK çıkayım hem farm atayım hem oyundan zevk alayım diyorsanız abi artı 8 heavy leather set, eline artı 7 blaze alıyorsun. İki parça Chaos Ring, Chaos Earring takımız, Magus setimiz ve Fire Resistance Belt'imiz abi. Niye? Buradan Fire Resistance attığım zaman kendime bu Mage'de kaç Fire oluyor abi? 150 Fire Resistance oluyor. Yani Mage klanlarla atıyorum karşılıklı vurduğun zaman ettiğin zaman karşı taraf eğer bir kusumu kaçırırsa, Misfortune dediğimiz mor bir skill var. Daha doğrusu yeşil skill. Onu kaçırdığı zaman abi sen tek Nova'ya ölmezsin. Her türlü o Priest davar değilse, sığır değilse abi o 10K'yı sıkıştırır. Zaten vurmaya vuracak. Her türlü vuracak char. O yüzden Fire'ı tercih etmiş oluyorum ki Blaze 7 de yanlış bilmiyorsam ya 20 ya da 25 Fire Resistance veriyor. 175 Fire Resistance'ınız oluyor. Yani ben Mage'ysem yani Mage ile birlikte vs atıyormuş gibi Mage'ye göre ayarlarım. Neyse efendim, çok fazla konuşmayalım. Şimdi ilk olarak test etmemiz gereken şu. Mage Heavy Leather'la Mage Imperial arasında ne kadar fark olacak, ne kadar olmayacak onu göreceğiz abi. Öncelikle SC, full SC basılıyız. 3500 can, 300 defans, atak SC var, dash SC var, basit defans var, basit atak var. Hepsi var abi. Char'da 620 savunma, yani fiziksel savunma, 4642'de HP mevcut. Unutmayın 255'te MP'miz var. Bu haliyle 65 staff vuruşuyla deneyeceğim. Daha sonra da Nova ile denemiş olacağız. İlk 10 vuruşu bir gerçekleştirelim. Şurayı temizle abi. Şunu kapat, şunu da kapat. 10 tane staff vuruşun ortalaması 907 yapıyor. 907 abi. Şimdi Nova'yı test etmiş olacağım. Meteor'u daha doğrusu. Şöyle attığım zaman sanırım bir tanesine değmiş olur. Aynen, bir tanesine değdi. Zehri baz almayacağım. Sadece Nova vuruşunu baz alacağım. Arkadaşlar 10 tane meteor vurduğumuz zaman ortalamamız 1762 abi. Yani meteor 70 skill ile vurduğumuz zaman ortalama 1762 damage atıyor. 1799, 1730, 10 tane meteorun ortalaması. Yani artı 8 Evileator setimiz var. Branch Staff 8'imiz var. 2 parça Kaos'umuz var. Magus setimiz var. Fire Resistance Belt'imiz var. Bu halimizde abi kuklalara staff'la 65 staff'ıyla 907 ortalama, 10 tane meteorla da 1762 vuruyoruz. 620 defansımız, 4642'de HP'miz var. Şimdi olayımız şu. Burayı sıfırlayacağız. Mage Imperial setimizi takacağız. Ona göre stat skill'imizi ayarlayıp kaç vuracağız bir de onu deneyeceğiz abi. Şimdi abiler tekrardan takılarımızı taktık. Imperial setimizi takmış olduk. Defansımız 846 olmuş oldu. 226 abi. Artı 226 def arttı. 4389 HP'miz oldu. Daha önce 4642 vardı. Yani 253, 250 can kaybımız oldu. Diğer taraftan 226 defansımız arttı. MP büyük ihtimalle aynı olacak. 255, 255 zaten. Yine de bir test et. O şekil oldu lan çar. <laughs> Çar şekil oldu ha. Boynuz moynuz. Vallahi çar güzel oldu. Orası ayrı. Çar güzel oldu. İlginç şekilde 10 defa staff'la vurduğumuz zaman ortalamayı aldığımızda abi 931 damage yapıyor. Daha önce 907 vuruyorduk. Yani normalde MP değişmedi. İtemler değişmedi. Normal MP setimiz var üstümüzde. İlginç şekilde 30 daha fazla vurmuş olduk. Bir de Meteor deneyelim abi. İlginç derecede, evet ilginç derecede abi. Çarı yani Imperial set takıp takılarımız aynı, staffımız aynı olduğu zaman 10 tane meteorun ortalaması 1821 yaptı. Yani diğer tarafta 1762 vurmuştuk biz Mage Leather setimizle. 250 can kaybı oldu. 220 defansımız arttı. Artı bir de şöyle bir şeyimiz var. Resistansımız 150'den 171'e çıktı. Yani 20 daha fazla resistansımız oldu. Buna rağmen daha fazla vuruyoruz. Sadece can tarafında 250 can kaybımız oldu. Yani bilmiyorum, ilginç şekilde imperialleri giydiğimiz zaman tamam eyvallah 250 can gidiyor ama 250 defans arttı ve damage arttı. Nasıl oldu bilmiyorum. Yani niye arttı damage abi bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar staffların ne kadar damage atıp atmadığını sizlerle birlikte görmüş olacağız. Birinci staff'tan başlıyoruz. 20 fire damage veriyor. 44'te saldırı gücü var. Saldırı gücü çok işe yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum. Şurayı temizleyelim. 10 tane staff'ımızı atalım. Brand staff'ı taktığımız zaman staff'la ortalama 950 damage atmış oluyoruz. Şimdi Nova'yı şöyle yapacağım arkadaşlar. Şu çiftlemeyi basayım. Çok fazla bizi uğraştırmasın diye. Çünkü birçok staff'ımız var. Nova'nın cooldown'u biraz geç. Şöyle vurduğum zaman sanırım 4'üne de değmiş olur. Hop. Hop abi, tamamdır. 4 tane kuklaya 2 Nova attığımız zaman da abiler, yani 8 tane Nova atmış gibi damage'leri toplayıp böldüğümüzde ortalama 1773 Nova diyebiliriz. Şimdi sırada Spiked Cane'imiz var. Spiked Cane'i taktığımız zaman int'imiz artıyor. MP 10 veriyor. Fire Resistance vermiyor. PK tarafında tercih edilebilir mi edilmez mi? Yani gene damage atma konusunda staff arası çok bir fark olacağını düşünmüyorum. Özellikle Spiked Cane ve Blaze arasında ama abi Blaze'in verdiği 25-30 Fire Resistance yeter. PK tarafında özellikle. Birinci çıkartalım. Spiket'i takalım. Şurayı temizleyelim. 10 defa staff'ımızı vuralım hadi. Spiked Cane'le 10 defa kuklaya vurduğumuz zaman ortalama damage'imiz 1134 yapıyor. 1134 damage yapmış oldu. Nova'ya bakacak olursak da şöyle mana basayım. Ortalama 8 tane Nova'mızın damage'i de 2007 yapmış oluyor. Yani Nova'dan kastım Meteor, 70 level Flame Meteor efendim. Şurayı temizleyelim. Blaze Staff 8'imiz bence bana sorarsanız fiyat performans olarak kesinlikle Arrat serverında dizeceğim char budur abi. Artı 8 Heavy Leather setimi takarım. 108'e kadar int veririm. Geri kalanı da HP'ye vermiş olurum. MP 255 yaptıktan sonra Fire Resistance veriyor. Mana Burn veriyor. Fire damage'i gayet yeterli. 2 tane Chaos takı, Magus set ve Fire Resistance Belt abi. 10 numara 5 yıldız hem PK hem farmlık char. Şimdi staff damage'ine gelecek olursak. Abiler 10 defa Blaze ile vurduğumuz zaman staff vuruşuyla damage'imiz bir tık düştü. 1093 yaptı. Spiked ile 1134'ten 1093'e düşmüş oldu. Zaten görüyorsunuzdur ekranda. Bir de Nova'yı denemiş olalım. Ortalama Blaze'de 1960 Meteor damage'i atmış oluyoruz 8 defa vurduğumuz zaman. Yani Spiked Cane'den buradan baktığımız zaman abi daha az damage atmış oluyor. Yani bir tık böyle bir tık abi. Zaten damage farkını görüyorsunuz ekranda. Bir tık daha az damage atmış oluyor ama PK tarafında dediğim gibi kesinlikle Blaze'i tercih etmiş olurum. Hem HP'ye fazla vermiş olacaksınız. Atıyorum 100-200 HP artmış olacak. Hem de abi Fire Resistance'dan dolayı kesinlikle Blaze'i tercih ederim. Ama ben PK değil abi. Sadece farm atıyorum. Spiket'i alın geçin arkadaşlar. 50M, 60M, 70M pazarda var zaten. Şimdi gelelim insanların böyle bayla bayla Hysteria Staff, Hysteria Staff nasıl güzel, nasıl şöyle diye Öve öve bitiremediği staff abi. Yani bir de staffların, daha doğrusu Rise Online'ın en büyük olayı staffların veya itemlerin vermiş olduğu bonuslar arkadaşlar. Hysterial %5 makinelere karşı direkt damage veriyor. Fire 55, bunlarınki 50 idi. %5 de makinelere karşı var. Ki burada şu anda işlemeyecek. 10 defa staffla vurup deneyelim. Arkadaşlar ilginç derecede sadece 5 fark olmasına rağmen, yani gerçi saldırı gücü de bir tık daha fazla Hysterial'in. Ortalama 1254 abi, staff damage'imizle 1254 damage atmış oluyoruz ortalama vuruş. Burayı temizleyelim. Bir de meteorlarımıza bakmış olalım. Abiler şöyle söyleyebilirim. Hysterial Staff 8 ile 8 defa Nova attığım zaman ortalama damage'imiz 1976. Yani Blaze'le Spiket'ten az vurdu abi. Blaze'den bir tık fazla vurdu. Yani <laughs> bilmiyorum. Yani bilmiyorum, bir şey diyemeyeceğim. Şimdi gelelim bizim asıl cafcaflı Luna staff'ımıza. 64 Fire Damage, Int 12, MP 12, 117'de saldırı gücü veriyor abi. Tahminimce en çok staff vuruşunu yapacağımız şey bu olacak. Yani bu staff olmuş olacak. 65 staff'ıyla vurduğumuz damage abi. Deneyelim seriden. Abiler Luna Staff'la 10 defa staff vuruşumuzun ortalaması 1380 yapıyor. Yani dediğimiz gibi saldırı gücü en fazla olan staff'la en fazla damage'i çıkartıyoruz diyebiliriz. Bir de Nova'yı test etmiş olalım. Tozu sil. Yanlış bastım tozu. Şurayı temizle. Luna Staff'la 8 defa kuklalara vurduğumuzda ve ortalamasını aldığımızda abiler 2145 damage atmış oluyoruz. En yüksek damage'i şu anda bu sahip 64 fire damage veriyor. Bunu da unutmayınız. Archmage'e gelecek olursak 80 veriyor. En yüksek Nova'yı kesinlikle bu vuracak bence. Bu arada bu staff'ın duruşu güzel. Yani gerçekten en beğendiğim staff duruşlarından birisi abi bu staff. Yani yapan kişinin eline sağlık abi. Adam akıllı yapmış yani gerçekten. Şekül yani. Baksana şuna. Gerçekten güzel staff. Ki şu anda oyunda en pahalı ulaşabileceğiniz staff Archmage Fire Staff abi. 10 defa vuracak olursak. 10 defa Archmage ile kuklaya staff vuruşuyla efendim 1343 damage atmış oluyoruz. Luna'dan daha az vurduk. Bu 108 verirken Luna 117 vuruyor. Yani staff vuruşunun gördüğüm kadarıyla iki şey etkisi var. Birincisi kesinlikle böyle en çok vurmanızı sağlayan, nerede bizim Hysterial? Fire damage, Ice damage, Lightning damage. Bu üçünü birden verdiği zaman efendim yan vurduğu damage absürt derecede artıyor. Diğer taraftan saldırı gücü. Yani U'ya bastığınızda fiziksel hasar etkiliyor mu bilmiyorum. Saldırı gücü ne kadar fazlaysa hani gözle görülür bir şekilde evet artma var ama çok önemli mi? Çok da önemli değil. Nova'yı deneyecek olursak. Efendim Archmage'de 8 defa kuklalara Nova atıp denediğimiz zaman ise 2205 damage yapmış oluyor. Nasıl yapıyoruz yani?
Meteor efendim, 4 tane kuklaya vuruyorum. 2 meteor vuruyorum. 8 tane Nova 60 gibi ortalamayı baz alıyorum. Archmage staff'ımızla 2205 damage 60 oldu. En yüksek damage'e tabii ki de Archmage sahip. Şimdi şöyle bir genel bir konuşma yapacak olursak efendim. Yani Blaze 8'de vurduğumuz damage 1960. Archmage'de 2200, arada 250 damage fark var. Önemli mi? Yani bir tık fazla vuruyor. Eyvallah, bir tık fazla vurmuş oluyor. Ama aradaki fiyat farkına değer mi değmez mi sizlere kalmış. Sonuçta 6 tane mage bunu vurduğu zaman ekstradan bir tane daha fazla Nova atmış gibi oluyorsunuz. Bunu unutmayın. Şu an tabloda hangisi fazla vurdu, hangisi az vurdu zaten görüyorsunuz. Gördüğümüz kadarıyla staff vuruşunda en iyisi Luna abi. Saldırı gücünden dolayı olması lazım. Meteor vurma konusunda da alan skillinde de en iyisi 2205 ile Archmage staffında. Ki Fire damage'i en yüksek veren staffımız bu. Yani Magelerin kuşkusuz, tartışmasız en iyi staffı Archmage abi. Aradaki damage farkları her ne kadar az olsa da en iyisi Archmage. İki staffınız var. Ya Luna takacaksın, %90 Luna takarsın ya da varsa abi Archmage takmış olacaksın. Blaze, fiyat performans, kafaya oynayan Mageysen ya Luna staff ya Archmage. Başka seçeneğin yok zaten. Şimdi geldik civcivin vırak dediği yere. <laughs> Razo'nun staff'ı abi. Görüntüsü nasıl gerçekten merak ediyorum. Bu staff şeyle mi alınacak, NP ile mi alınacak bilmiyorum. Bir renderlasın, böyle değildir. Biraz görüntüsü kötü. Yakınlaşalım. Bir, şimdi geldi. Yani fena değil. Fena değil abi. Baya bir şekil şükül duruyor. Baya bir güzel duruyor. Tüm damage'lerden, elementallerden 72 72 72 veriyor. Warrior'a karşı %10 mu? Kanka sen Mustafa'da Meleği ağlatırsın. Bak Mele ağlar abi. 20 magic bonus, int bonus 20, 250 can, 250 mana. Abi yani takabiliyorsan oyundaki en iyi staff abi. Razo'nun staff'ı tartışmasız. Ne kadar ya kuklaya ne kadar vurduğu önemli değil. Çünkü burada %10 melee'ye karşı, Warrior'a karşı damage atıyorsun. 11k canı mı var abi? Hiç önemli değil. Melee'yi düşürmek istiyorsan bir tık abi bu staff lazım. Vermiş olduğu 250 can, 250 mana cabası. Ya 4800 canımız oldu lan şaka maka. Baya güzel staff ha. Neyse bir deneyelim. Staff vuruşlarını da deneyelim, hep birlikte görelim. Arkadaşlar 10 defa kuklalara vurduğumuz zaman Razo'nun staffıyla ortalama damage'imiz 65 staffıyla vuruyoruz. 1413 abi. 1413. Yani zirve. <laughs> Şu anda en güzel damage'i atan staff'ımız kesinlikle Razo'nun staff'ı. Şöyle bir şey var. Atıyorum 1200'ü vuruyor ya abi. 222'de yan damage atıyor değil mi? Onun fazla vurması tamamen Fire, Ice ve Lightning. Bu üç elementinin birden damage'inin staff'ın üzerinde bulunmasından kaynaklanıyor. Şimdi de en merak ettiğim Meteor abi. 70'i denediğimiz zaman kaç vuracağız? Fresh Mind'imizi yani çiftlememizi basıyoruz. İki defa Meteor'umuzu şöyle atalım. Lan Meteor biraz düşük geldi gözüme ya.
Kuklaya vurduğumuz zaman 8 damage'in ortalaması, yani 8 meteorun ortalaması 2167 yapıyor ne yazık ki. Yani Luna Staff'la Archmage ile kafa kafaya neredeyse, hatta Archmage'den bir tık az vurmuş oldu. Ama gene de abi şunu unutmayın ki atak bonus Warrior'lara karşı %10 veriyor. 250 can veriyor. 20 MP, 20 de int vermiş oluyor. Archmage'imize baktığımız zaman 100 can eksiltiyor. Yani şu staff'la şu staff arasında 350 can farkı var. Her ne kadar böyle Nova'da bir tık, çok değil bir tık az vurmuş olsa da, hatta bir defa denesem belki kafa kafaya vuracak. Veya bir tık fazla vurmuş olacak. Yani aşağı yukarı hepsi, neredeyse hepsi abi aynı damage atmış oluyor. Burada staff'ın iyisi veya kötüsünü nasıl ayırt edebilirsiniz? Vermiş olduğu bonuslar abi. 250 can, eksi 100 can, arada 350 can farkı var. Kesinlikle Razu'nun staff'ı. Yani hem tabloya baktığınız zaman sağda solda artık nerede görüyorsanız, hem de vermiş olduğu Warrior'lara karşı %10, kesinlikle Razu'nun staff'ı Mageler için en iyi staff diyebiliriz. Efendim kapanışımızı da burada yapmış olalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Aynı zamanda biliyorsunuz ki Class Game üzerinden yapmış olduğumuz çekilişlerimiz var. Aşağıdaki linke tıklayarak çekilişe katılmayı unutmayınız. Videonun en başına söylemeyi unuttum. Bir sonraki video görüşünce de kendinize iyi bakın. Mageler için Rise Online'da en iyi staff hangisi veyahut tercih edilebilir stafflar hangileri, sizlerle birlikte damage'leri ekranlarda görmüş olduk. Test etmiş olduk. Diğer türlü fikirlerinizi özellikle Mage arkadaşlar aşağıda yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Bir sonraki video görüşünceye dek kendinize iyi bakınız efendim.